Mehmet bir sabah bahçede oynarken gökyüzünde parlayan küçük bir ışık fark etti. Başta yıldız sandı ama ışık gitgide yaklaşıyor, parlayarak yere doğru iniyordu. Merakla yaklaşan Mehmet ışığın bir anda minik altın renkli bir fener şekline dönüştüğünü görünce şaşkınlıktan gözleri büyüdü. Fener hafifçe titredi ve ince neşeli bir ses duyuldu. "Merhaba Mehmet, ben Parıltı. Gökyüzünde küçük bir sorun var ve senin yardımına ihtiyacım var." Mehmet önce biraz çekinse de içinde büyük bir macera hissi doğdu ve "Tamam, geliyorum" dedi. Parıltı yavaşça havalandı, Mehmet de birden yerden yükselmeye başladı. İkisi birlikte bulutların üzerine çıktılar. Gökyüzü bembeyaz bulut yolları, renkli kuşlar ve pırıl pırıl ışıklarla doluydu. Ancak bir kuş onlara doğru uçup üzgün bir sesle "Rüzgar haritamız kayboldu. Onsuz rüzgarlar karışacak, kuşlar yollarını bulamayacak" dedi. Mehmet hemen etrafa bakmaya başladı. Bulutların arasında küçük bir sandık dikkatini çekti. Parıltıyla birlikte sandığı açtılar ve içinde parlayan mavi bir harita buldular. Harita havada dönerek büyüdü ve yerine oturdu. Bir anda gökyüzünde rüzgarlar düzeldi, kuşlar mutlu bir şekilde şarkı söylemeye başladı. Parıltı sevinçle ışıldadı. "Teşekkürler Mehmet. Gökyüzü bugün senin sayende kurtuldu." Mehmet yere doğru inerken kendi kendine gülümsedi. Ne güzel bir maceraydı. O günden sonra ne zaman gökyüzü biraz fazla parıldasa, Mehmet bunun parıltının selamı olduğunu hep bilirdi.